Herkese selamlar arkadaşlar. Ee, benim bir sorum var. Umarım bilenler vardır. Yardımcı olur. Şimdi benim aracım yetmiş derecelere geldiği zaman bu ısınıyor. Mesela şu anda soğuk. Bakın yumuşak. Şimdi ama pamuk gibi değil. Hortumdan dolayı olabilir. Hortum da sert zaten. Şimdi yetmişe geldiği zaman bu hortum sertleşiyor. Şişme olmuyor. Böyle balon gibi şişmiyor ama şu şey şu kadar basabiliyorsunuz yetmişlere geldiği zaman. Şimdi bu normal diyen de var. Sürekli pamuk gibi olması gerekiyor diyen de var. Benim termostatım dolu termostat. Şimdi bu e, sertleşiyor. Daha sonra fan devreye giriyor. Bu benim müşürde yazdık. Şu müşürde yazdık. Fan çalıştıktan sonra bu biraz daha yumuşuyor. E, sıcaklık basınç arttığı için e, sertleşiyor diye düşünüyorum. Sıkıntı olmadığını, sıkıntı yok diye düşünüyorum ama e, sıkıntı var diyenler de var. Hani bu konuda böyle iki üçe bölünülmüş durumda. Kale marka e, şeyim de var. E, radyatör kapağım da var kırmızı contalı. Görevini gayet iyi yaptığını düşünüyorum. Su alıyor veriyor yani bu yedek depodan suyu alıyor veriyor. Su eksiltmesi falan da şu an yok. Hani siz ne düşünüyorsunuz bu konuda? Sertleşmesi normal mi? E, sertleşmemesi gerekiyor. Varsa bilgisi olan arkadaşlar yoruma yazıp yardımcı olabilir mi?